Herkese merhaba çocuklar. Ben bugün oyun odamı düzelteceğim. Şimdi ben böyle güzel güzel çiçekler yaptım. Yapbozlarımdan şöyle size göstereyim. Hemen ben bunları şöyle bir yerlerine yerleştirmek istiyorum. O burada kalsın. Bu buraya çok yakışacak eminim. Hemen bu da burada kalsın. Bakalım şurada mavili bir tane var. Onun yanına mı koysak? Hop. Bence çok da güzel oldu arkadaşlar. Şu aynayı buradan kaldıralım bir. Önce bir çiçekleri yerleştirelim. Bakalım başka. Hop. Onu da şuraya çiçeklerimi. Hop. Çok güzel oldu bence. Neyse. Aa, şu mor çiçekliği ben çok sevmiştim. Şunu buraya mı koysak acaba? Bence fena durmadı. Neyse buraları böyle kapatalım çiçeklerimizle. Hop. Çok şeker oldu. Bunu da buraya koyduk. Tamam mı? Şimdi bu televizyon sehpasını koysam mı koymasam mı kararsızım arkadaşlar. Bu şimdilik oyun odamdan çıksın. Şöyle bir koltuğumuzu koyalım. Hop. Sehpamız. Ama arkadaşlar ben şimdi bunları böyle koyuyorum da öncelikle şuradaki sandalyeleri bir boşaltmam lazım. Çünkü oraya bebeklerimi oturtacağım. Bunlar şimdilik böyle kalsın bakalım. Dur bakalım şöyle. Ha. Çok da güzel oldu. Yani şu anlık duruşu böyle. Bakalım şimdi bebeklerimizi yerleştirelim arkadaşlar. Hemen size o bebek arabamı göstereyim. Bakın bunlar da bebeklerim. Çok güzel. Şimdi hadi gel bakalım güzel bebeğim. Seni şöyle bir koltuğa tutturalım. Önce eteğini düzeltelim arkadaşlar. Hop. Ve hemen bunun ikizini de alalım. Ay. Hadi gel bakalım sen de buraya otur. Şimdi bunların duruşu böyle oldu. Tamam. Sırada bakalım Niloyalar var. Niloyaları arkadaşlar ayırmak istemiyorum. Önce şunu buraya tutturalım. Hop. Evet, diğer iki Niloya nerede? Bir tanesi burada. Ay. Sen de buraya gel. Tamam. Şunu kapatalım. Bakalım şunları. Ay bunun tokası düşmüş neyse. Bunu da şöyle bakalım bir yerimiz nereler var. Önce şu prenses bebekleri oturtturalım buralara. Hop. Sen buraya. Ay düşme. Dur şunları oturtturayım ben hemen.
Bu da buraya. Şöyle kalsınlar. Bakalım şuralara kimleri oturtturabiliriz. Hemen şuraları bir boşaltalım. Sen buraya otur. Biraz büyük kaldı ama olsun. Sen de şuraya otur. Bakalım bakalım, gel bakalım sen de. Salıncağa geç böyle. Hop. Bu da salıncakta kalsın. Chelsea bebeğimiz banyoda. Hop. Evet, şimdi bebeklerimin biri burada. Hop, biri de onun yanında kalsın. Barbie'm nerede? Ben Barbie'yi ne yaptım? Heh, buradaymış. O da şöyle kaykayda otursun. Hadi gel bakalım Barbie. Hop. Yeri çok güzel oldu. Arkadaşlar Tospik'im nerede? Heh, Tospik'imizi alalım. Sandalyemiz de baş köşemizde otursun. Hop. Minik sevimli ayılar abajurumuzun yanında kalsın. Hop. Hemen öbürünü de yanına koyalım. Onların yeri de çok güzel oldu. Şöyle bir Onur bebeğimiz var. Süperman, süper kahraman. Onu da koyduk. Şirin'i de tuvalete oturtturalım. Hop. Hadi bakalım. Güçlü Şirin de orada otursun. Minik bebeklerimiz de burada kalsın. Hop, çiçeğin üstünde yatsınlar. Ve oyun odam hazır arkadaşlar. Siz de videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.